Merhaba arkadaşlar. Bugün Corsair markasının Vengeance RGB Pro RAM'lerini inceleyeceğiz. RGB aydınlatmalarının hayatımıza girmesinden kısa bir süre sonra bilgisayar donanımları ve ekipmanları da bundan nasibini aldı. Klavyeler, mouse'lar, fanlar derken RAM'ler de bu modaya uymasaydı olmazdı. Corsair'ın daha önce piyasaya sunduğu Vengeance RGB modeli daha az aydınlatma yüzeyine ve ızgaralı bir tasarıma sahipti. RGB Pro modelinde ise 10 adet ultra parlak led ve boydan boya uzanan ışık dağıtıcı plexi kullanılmış olmasıyla daha şık ve etkileyici bir görünüme kavuşulmuş. Bu videomuzda RGB Pro'nun cl16 gecikme hızına ve 3200 mhz çalışma frekansına sahip olan modelini kullandık. Bu modül xmp 2.0 desteğine sahip olduğundan BIOS ayarlarından xmp seçeneğini aktif hale getirdikten sonra 3200 mhz çalışma frekansına kolayca ulaşabilirsiniz. Belleklerimiz 3200 mhz hızında cl16, 18, 18, 36 zamanlamalarında çalıştırılabiliyor. Cache ve bellek testi için AIDA 64 uygulamasını kullandık. Bellek okuma 44.566, yazma 48.367, kopyalama 42.995 MB bölü saniye iken 59.2 nanosaniye gecikme hızı elde ettik. icue uygulaması ile bellek çalışma frekanslarının zamanlamalarını ve RAM'lerin bireysel olarak sıcaklık değerlerini takip edebilirsiniz. Aydınlatma kısmına geldiğimizde açılır liste altında önceden tanımlanmış olan geçiş efektlerini seçebildiğimiz gibi dilerseniz kendi zevkinize göre de özelleştirebiliyorsunuz. Modül üzerinde bulunan 10 adet ultra parlak ledlerin her birini dilediğiniz şekilde ayrı ayrı renklendirebildiğiniz gibi dilerseniz sabit tek renk olarak da programlayabilirsiniz. icue uygulamasının beğendiğim diğer bir özelliği ise Corsair'in icue destekli tüm bileşenlerinin aynı uygulama altında senkronize şekilde animasyonlandırılabilmesidir. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.